Antalya Kulak Şekillendirme Kliniği'nden herkese merhabalar. Bugün sizlere bebeklerde kulak şekil bozukluğu olan bebeklerde kulak şekil bozukluğu tedavi edilmediği zaman ne gibi sıkıntılarla karşılaşabileceğimizi anlatacağım. Görselliğin çok ön plana çıktığı günümüzde eğer bir çocukta kulak şekil bozukluğu varsa maalesef arkadaşları arasında ciddi bir akran zorbalığına uğrayabiliyor. Ve akran zorbalığına uğrayan bir çocuk hayatı boyunca bu sıkıntıları üzerinden tam olarak atamıyor. Bu nedenden dolayı çocuğumuzun daha mutlu bir yaşam sürebilmesi adına eğer çocuğunuzda kulak şekil bozukluğu varsa mutlaka erken dönemde ilk 2 aylık dönemde başlangıç yapılmak üzere kulak şekil bozukluğunu konforlu bir şekilde, yüz güldürücü bir şekilde tedavi edilmesini istiyoruz. Sadece estetik problem mi peki? Hayır, tabii ki değil. Eğer bir çocukta kulak şekil bozukluğu varsa kulaklık kullanımında veyahut gözlük kullanımında sıkıntı olabiliyor. Bunun dışında kulak kepçesinin esas işlevi olan dışarıdaki ses dalgalarını toplayıp dış kulak yoluna ve kulak zarına doğru iletme olayında, fonksiyonunda bir takım sıkıntılar olabiliyor. Bu da çocuğun işitmesini bozabiliyor. Bu nedenden dolayı eğer bebeğinizde bir kulak şekil bozukluğu varsa veyahut bir kepçe kulak durumu varsa mutlaka ve mutlaka bir kulak şekillendirme doktoru ile iletişime geçmenizi istiyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.